Bu paket bir ilk değildir. Bu paket bir son da değildir. Darbe senaryolarına, tertiplere rağmen kararımızdan vazgeçmedik. İleri demokrasiye doğru attığımız her adım mağdur ve mazlum kesimleri mutlu eder, tek tipçi seçkincileri, yasakçı zihniyetleri tedirgin eder. Bu paket on bir yıl önce hayali dahi kurulamayan, telaffuzu dahi yasak olan hak ve özgürlükleri getiren bir pakettir. Siyasi görüşler farklı olabilir. İdeolojiler, diller, inançlar, mezhepler, yaşam tarzları farklı olabilir. Ama ortak olan bir şey var. Aynı geminin içindeyiz ve aynı istikamete, aynı limana, aynı büyük Türkiye hedefine birlikte yürüyoruz. Dışlamadan, ayırt etmeden, ötelemeden, horlamadan geleceği inşa edeceğiz. Bin yıldır bir ve beraber yaşadığımız bu topraklarda aynı hedef ve idealler doğrultusunda ebediyen bir ve beraber olacağız. Silahı, şiddeti, sıkılı yumrukları, vandallığı, hakareti elimizin tersiyle itecek, dil ile, gönül ile konuşacak, her sorunumuzu birlikte çözeceğiz. Türkiye artık geri döndürülemez biçimde demokrasi istikametinde ilerlemektedir.